Evet değerli canlar, ben Ümit Yücel Aleksimi ve bugün sıfır iki sıfır altı iki bin yirmi beş ve Atina'dan İtalya'ya doğru yola çıktık.
İlknur Yücel.
Gemiye doğru gidiyoruz.
Evet.
Geminin kalktığı limana doğru. Bakalım yolumuz ne kadar var ama doğa çok güzeldi. Sizle paylaşmak istedik. Hemen bakalım diyor. Allah Allah, buraları çek hayatım. Çek çek çek, şuraları da çek hayatım.
Maşallah. Çok güzel.
Şu doğanın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Muazzam bir güzellik var dışarıda. Görüyorsunuz. Birazdan şimdi hemen geri. Dağlardan bayırlardan gidiyoruz biz efendim. Öyle her yerde otoban kullanırsak bu güzellikleri göremeyiz. Değil mi ama? Doya doya gezmek lazım dünyayı. Evet. Bir an Antalya yolları gibi geldi değil mi size de? Antalya değil baba ya burası. Ne Antalya'sı ya? <laughs> Öyle değil mi hayatım?
Evet canım.
Gören görmeyen de Antalya'ya gidiyor sadece.
Yani ama değil.
Değil bak.
İzlesin, seyretsin, görsün.
Bak bizim tabelalarımız böyle sarısı kırmızısı bilmem neyi yok.
Siyah beyaz bizimki.
Tabii.
Allah neler yaratmış işte.
Otoban da şu yukarıda zaten gidiyor arkadaşlar. Ve motorcular da böyle tabii. Harıl harıl motorcular da gidiyor. Plakaların farkına varmışsınızdır. Tabeladan da belli zaten nerede olduğumuz.
Evet, alın size tabelalar çıktı karşımıza. Nereymiş? Antalya mıymış?
Atina.
Ne oldu? Kızardınız, bozardınız, kör olmaya sıçarlar sizi ya.
Atina.
Sözümüz herkese değil ha, onlar kendini biliyor, haberiniz olsun. Hemen üstünüze alınmayın be. Hemen de üstünüze alınmayın canım. Biz orada Antalya yolu falan diyenlere laf ettik yani, Allah Allah. İnananlara sözümüz yok, boynumuz kıldan ince ya. Gözünün yağını yediklerim. Etrafı çek istersen aşkım. Evet, bakın evler var, deniz evleri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabi buraya ellilik yol, elli ile gitmek zorundayız. Yoksa Romanya'daki gibi öpü verirler. Yanaktan yanaktan cezayı yazı verirler. Gözünün yağını bekmezini yediğimin memurları. Evet, bir köyün içinden geçiyoruz değerli arkadaşlar. Kulağı çınlasın. Direksiyon eğitmeni öğretmenimiz, şoför okulu hocası, bizi hoca yapan öğretmenimiz. Bu arada bir tosbağa geçiyor ve
Aşkım, kaplumbağayı da karşıya geçirmişsin.
evet, evet.
Eline sağlık, eline sağlık. Hadi götür yuvasına gitsin.
Evet, evet. Kaplumbağa yolun ortasındaydı değerli arkadaşlar, durduk.
Evet. Yuvasına gitsin.
Ve karşıya.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sakın bu tarafa gelme.
Hadi güle güle ezilme.
Bay bay. Oh. Evet. Arabamıza doğru gidiyoruz.
Biraz köyü çek istersen hayatım. Köyü çek hayatım benim, çek. Bizim takayı da çek, takayı.
Çektim çektim takaya.
Takayı da çek.
Çekmez olur muyum takayı? Düldül düldül.
Ben aşkımı niye çekmeyin bu arada? Aşkım seni seviyorum hayatım.
Ben de seni çok seviyorum hayatım.
Neden bir an böyle hemen kenara çektik durduk? Yolda bir kaplumbağa gidiyordu. Tam yolun ortasındaydı.
Evet, tam ortasındaydı.
Evet, tam ortasındaydı.
Ezilmesin diye.
Ezilmesin diye o kaplumbağayı e, hemen alıp kenara gönderdik. Şu an şu taraflara doğru gidiyordur. Büyük ihtimalle nerede? Evet, burada gidiyor bakın. İşte kaplumbağa burada arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Ve arabamıza doğru gidiyoruz. Hayatım kamerayı al bakayım aşkım.
Tabii ki.
Çekmeye devam et.
Evet aşkım.
Beni de çekiyor musun? Beni de, beni de çekiyor musun? Kemerini takacaksın.
Tabii ki, tabii, tabii.
Öyle. İşine bakacaksın, yoluna gideceksin. Öyle yok öyle üç köfte beş kuruşa.
Aynen öyle.
Dörtlümüzü de kapatalım, devam. Süpermarket.
Devam ki.
Haydi bakalım.
Kulak asmazsın ama bak.
Ee,
Evet, bir petrolün yanından geçiyoruz. Bu arada buradaki yakıt fiyatlarını da görüyorsunuz. bir euro yetmiş altı nokta dokuz benzin. Ve bir karavan, bir karavan ve bir jip.
çekme kararı.
Çekme karavan, çekme. Çekme diyor karavan diyor. <laughs> Ne çekmeyip nasıl geçsin abi karavan ya?
<laughs>
<laughs> Ve bir koşucu. Senden sonra koşan var mı? Yok abi. Bir tek sensin abi. En önde sen gidiyorsun. <laughs> Koş baba koş. Kırklık yolmuş bu arada. Hemen kırka düşüyoruz. Kırka düşüyoruz hemen.
Evet değerli canlar. Bu videoyu burada noktalayalım. Daha sonra tekrar yeni videolar çekeceğiz. Lütfen bizi izlemeye devam edin diyoruz. Yurt dışından Atina ile İtalya limanına gideceğimiz, İtalya'ya gidecek olan limana gideceğimiz Patra arasından kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Ben ve kıymetli aşkım adına Cillop T V'den ayrılmayın diyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Çok şey kaçırırsınız.
Unutmayın. Çok şey kaçırırsınız parmaktan sonra.
Hoşça kalın.
Daha neler neler gelecek.
<laughs>
Hoşçakalın. Bay bay.